Geyhatu, Geyhatu, az ordu göndermişsin. Osman yok eder bu orduyu. Kazanmak için daha çok ordu göndermelisin. Osman'ı yenmek için yeterli ordu gönderdim. İçin rahat olsun. Eğer sen büyük ordu göndermezsen ben giderim. Senden ayrılırım. Geyhatu kendisi Söğüt'e gitmedi. En seçkin komutanlarına ordu verip Söğüt'e gönderdi. Ve kendisi karargahına döndü. Gidelim. Büyük komutan Baycı Noyan. Senelerdir senin tamamlayamadığın işi tamamlamak için uğraşıyorum. Bundan sonra da uğraşacağım. Türkleri inançlarından döndürmek için elimden geleni yapacağım. Eğer inandıklarından dönmezler ise onları ezip geçeceğim. Ben senin yolundan gideceğim. İlk önce Osman'ı yok edeceğim. Sen burada mısın? Biliyorum ki çok misafirim var.
Sen iyi misin? Gördüğüme sevindim. Seni artık göremeyeceğimi sanmıştım. Ne güzel seni sağ salim görmek. Bana gösteren ilgin için minnettarım. Nereye gidiyorsunuz siz böyle? Osman'a karşı savaşta bize katıl. Siz yarı yolda yolunuzdan dönersiniz. Söz, bu sefer dönmeyiz. Hepimiz birlikte dönmeyiz. Bensiz. Kendiniz yapamıyor musunuz? Önceden Ertuğrul, şimdi de Osman bize boyun eğmeyip askerlerimize kılıç çek. Ben sizinleyim ama Geyhatu bizi geri çağırabilir. Onun için hiç kimseye bildirmeden gizlice gidelim. Eğer Söğüt'e ulaşmayı başarırsak geri çağırmaz. Doğru söylüyor. Gizlice gidelim.